Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erzukni fehmen nebiyyen ve hifzil murselin ve elham melâiketil mugarrabin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmin bil hayr. Muhterem seyirciler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugünkü konuşmamız temizlikle ilgili olacaktır. Peygamberimize ilk vahiy Hira Dağı'nda bir mağarada gelmişti. Kendisine bu mağarada bulunduğu sırada Cebrail aleyhisselam gelerek oku dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben okumak bilmem diye cevap verdi. Bunun üzerine melek onu alıp takatı kesilinceye kadar sıktı. Sonra bırakıp yine oku dedi. Peygamberimiz okumak bilmem dedi. Bunun üzerine yine melek kendisini alıp sıktı. Sonra yine bırakıp oku dedi. Peygamberimiz aynı cevabı verdi. Ben okumak bilmem dedi. Melek üçüncü defa Peygamberimizi sıkıp bıraktıktan sonra her şeyi yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı, oku. İnsana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbin en büyük kerem sahibidir. Ayetini okudu. Peygamberimiz ilk defa kendisine inen bu ayetleri öğrendikten sonra korkudan yüreği titreyerek eşi Hazreti Hatice'nin yanına geldi. Bundan sonra bir süre vahiy kesildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahyin kesilmesinden söz ederken şöyle buyurdu. Bir gün giderken birdenbire gökyüzünden bir ses işittim. Başımı kaldırdım. Bir de gördüm ki Hira'da bana gelen melek yerle gök arasında kürsü üzerinde oturmuştu. Çok korktum. Evime döndüm ve beni örtünüz, beni örtünüz dedim. Beni örttüler. Bunun üzerine Allah Teala ey bürünüp sarınan, kalk ve insanları uyar.
Sadece Rabbini yücelt, elbiseni temizle, pislikten sakın ayetleri nazil oldu. Görülüyor ki Peygamberimize ilk inen ayetlerde temizlikten söz ediliyor, elbiseni temizle, pislikten sakın buyruluyor. Bu İslam'da temizliğin ne kadar önemli olduğunu, hiçbir vakit ihmal edilmeyeceğini göstermektedir. Yine Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor: Şüphesiz Allah tövbe edenleri sever, temizlenenleri de sever. Tövbe de manevi bir temizliktir. Günahlarla kirlenen bünye tövbe ile arınmış olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde ilk iş olarak Kuba Mescidini inşa etmişlerdi. Bu mescidin inşasında Peygamberimize yardımcı olanları ve bu mescidin seçkin cemaatini temizliğe gösterdikleri özen sebebiyle Kur'an-ı Kerim övmekte ve şöyle buyurulmaktadır. Ey Muhammed! İlk günden takva üzerine kurulan mescidi içinde namaz kılman elbette daha doğrudur. Onda temizlenmeyi seven adamlar vardır. Allah da çok temizlenenleri sever. Peygamberimiz de temizliğin dindeki yerini belirterek temizlik imanın yarısıdır buyurmuştur. Bu ayet ve hadislerden İslam'ın temizlik esasları üzerine kurulduğu anlaşılmaktadır. İmandan sonra en üstün ibadet olan namazın sahih ve makbul olması için beden, elbise ve namaz kılınacak yerin temiz olmasının namazın şartları arasında yer alması da bunu teyit etmektedir. Temizlik biri manevi diğeri maddi olmak üzere iki kısımdır. Manevi temizlik kişinin kalbini kötü duygu ve düşüncelerden, bedeninki de bedenindeki organlarını günahlardan arındırmasıdır. Kalp, gönül temizliği diğer temizliklerden önce gelir. Falanca temiz bir insandır dendiği zaman ilk akla gelen onun temiz ve nezih duygulara sahip olması, gönlünün herkese karşı sevgi ve iyilikle dolu bulunmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amellerin kişinin niyetine göre değer taşıdığını bildiriyor. Bir insanın bir işi yapmaktaki amacı ne ise o işten kazancı da o olacaktır. Niyetin merkezi kalptir. Allah Teala da insanları kalplerindeki duygu ve düşüncelere göre değerlendirir. Peygamberimiz Şüphesiz ki Allah sizin bedenlerinize ve suretlerinize bakmaz. Fakat kalplerinize ve amellerinize bakar buyurdu ve parmakları ile göğsüne işaret etti. Bazen insan iyi ve hayırlı bir iş yapmayı gönülden geçirir de imkanı olmadığı için onu yapamaz. Ama niyetinde olan o işi yapmış gibi sevap kazanır. Şu hadisi şerif bunu çok güzel açıklıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bir ümmetin durumu şu dört kişinin durumu gibidir. Birincisi Allah'ın kendisine mal ve ilim verdiği kimsedir. Bu kimse malın da ilmiyle amel eder. Onu hak uğrunda harcar, yani zekatını verir, hayır ve hasenatını yapar. İkincisi Allah'ın ilim verip de mal vermediği kimsedir. Bu da gönlünde eğer şuna verilen mal gibi bana da verilmiş olsaydı ben de o maldan onun yaptığı gibi yapardım der. İşte bu iki kimse sevapta eşittir. Üçüncüsü Allah'ın mal verip de ilim vermediği kimsedir. Bu adam malı hakkının dışında harcar. Dördüncüsü Allah'ın ne ilim ne de mal verdiği adamdır. Bu da eğer falancaya verilen malın misli bana verilmiş olsaydı ben de bu adamın yaptığı gibi yapardım der. İşte bu iki adam da günahta eşittir. Ebu Abdullah bin Cafer bin Abdullah el-Ensari radıyallahu anhüma de şöyle diyor. Bir savaşta Peygamberimizle beraberdik. Peygamberimiz bir ara şöyle buyurdu. Hastalıklardan dolayı şu savaşa katılamayıp Medine'de kalan öyle adamlar vardır ki her yürüyüşümüzde veya herhangi bir vadiye geçtiğimizde onlar niyetleri sayesinde sizinle beraberdirler. Ecirde sizinle ortaktırlar. Onları hastalık geri bıraktı. İşte niyetin yeri kalptir. Bu kadar önemli olan kalbin kötü duygu ve düşüncelerden arıtılarak temiz tutulması gerekir. Kalbin temiz olması insan vücudunda bulunan bütün organları olumlu şekilde etkiler. Çünkü insan bedeninde bulunan bütün organlar kalbe bağlıdır. Onun emrindedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususu şöyle ifade buyurur. İyi biliniz ki insan vücudunda bir çiğnem et parçası vardır. Bu et parçası iyi olursa bütün vücut iyi olur. Bozuk olursa bütün vücut bozulur. Bu et parçası kalptir.
Muhterem kardeşlerim, İslam'ın 5 esasından biri olan zekat da bir çeşit manevi temizliktir. Zekat, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle servetin içinde yoksulun hakkıdır ve aynı zamanda servet için bir kir ve lekedir. Diğer taraftan servet sahibinin gönlü de cimrilik gibi hasis huyla kirlidir. Maldaki bu lekeyi, gönüldeki bu kiri yalnız zekat temizleyebilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem servet sahiplerinin mallarından zekat al, zekat onların mallarını temizler ve vicdanlarını arıtır buyurmuş ve zekatın bu özelliği ifade edilmiştir. Dini görevlerini <clears throat> bütünüyle ihmal eden bazı kimseler kendilerini savunurken kalplerinin temiz olduğunu söylerler. Ancak şu gerçeği de görmemezlikten gelirler. Bir kapta ne varsa dışarıya o dökülür. Bulanık su ile dolu olan bir kaptan berrak su dökülmez. Bunun gibi kalbi temiz olan bir kimsenin bu temizliği bütün organlarına yansımalıdır. Çünkü organlar kalbin tercümanı durumundadır. Kalbi temiz olan kimsenin elinden ve dilinden insanlar rahatsız olmazlar. Olmamalıdırlar. Diliyle, elleri ve gözleriyle başkalarını inciten, zarar veren bir kimsenin kalbim temizdir demesi bir anlam taşımaz ve gerçeği yansıtmaz. Kulun işlediği günah kalbinin kirlenmesine ve kararmasına sebeptir. Nitekim Peygamberimiz kul bir günah işlediği vakit kalbinde siyah bir nokta, bir leke yapar. Eğer tövbe edip vazgeçer, mağfiret dilerse kalbi temizlenir ve parlar. Döner tekrar yaparsa o leke artar. Nihayet kalbini ele geçirir. İşte Kur'an'da Allah'ın zikrettiği hayır hayır. Onların kazandığı günahlar kalplerinin üzerine ranpas olmuştur. Ayetindeki ran budur. Kalbi bu günah kirinden ancak tövbe temizler. İşlenen günaha pişmanlık duyarak tövbe eden ve Allah'tan bağış dileyen kimsenin kararan kalbi tekrar aydınlığa kavuşur. Kıyamet gününde insana fayda verecek olan böyle günahlardan arınmış bir kalp ile Allah'ın huzuruna gelmek. Nitekim Allah'ın dostu olma şerefi ile şereflenmiş bir peygamber olan İbrahim Aleyhisselam'ın duasının hikaye edildiği Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor.
İbrahim Aleyhisselam, Allah'ım insanların dirilip huzuruna gelecekleri gün beni utandırma. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a temiz bir kalp ile gelenler o günde fayda verir. Bir şair de bu konuda güzel söylemiş. Sanma ey hace ki senden zeru sim isterler. Yeme liyenfe'ude senden kalbi selim isterler. Sanma senden altın ve gümüş isteyecekler. Hiçbir şeyin fayda vermediği kıyamet gününde sadece senden kötülüklerden arınmış bir kalp isteyecekler. Maddi temizlik kişinin üstünü, kılık ve kıyafetini, oturduğu, yattığı yeri ve çevresini her türlü kir ve pisliklerden temiz tutması, başkasını rahatsız edecek görüntülerden uzak durmasıdır. Her konuda olduğu gibi temizlik konusunda da örnek olacağımız ve öğütlerine uyacağımız insan Peygamberimizdir. O temizlik bilmeyen bir toplum içinde dünyaya geldiği halde herkesin dikkatini çekecek şekilde temizliğe, kılık ve kıyafet düzgünlüğüne özen gösterirdi. Temizliğe riayet etmeyenleri, bozuk kılık ve kıyafetle dolaşanları ve çevresini kirletenleri gördüğünde bundan rahatsız olur ve bu kimseleri uyarırdı. Ebul Ahvas radıyallahu anhuma adındaki sahabi şöyle demiştir. Ben perişan bir kıyafetle Peygamberimizin huzuruna geldim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni o halde görünce malın yok mu diye sordu. Ben var dedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyin var dedi. Ben devem var, koyunum var, atım var, hizmetçim var dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, madem ki Allah sana varlık verdi, Allah'ın bu nimet ve ikramını üzerinde görürsün buyurdu. Cabir radıyallahu anhüme de şöyle demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçları birbirine karışmış bir adam gördü ve bu adam saçlarını düzene sokacak bir şey bulamıyor mu buyurdu. Elbisesi kirli bir adamla karşılaştı da bu adam elbisesini yıkayacak su bulamaz mı buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz anlatıyor. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Medine'nin çevresinde bulunan insanlar cuma namazına gelirlerdi. Sırtlarındaki yün elbiseleri toz, toprak içinde olurdu ve bu toz toprak vücutlarına siner, bedenlerinden ter kokusu çıkardı.
Bir defa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımdayken bunlardan bazıları huzuruna geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların bu durumundan rahatsız oldu ve bari bugün için olsun yıkansanız da öyle cumaya gelseniz buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kabrin yanından geçiyordu. Şöyle buyurdu. Bunlar azap görüyorlar. Hem de kendilerince azap görmeleri büyük bir şey için değildir. Evet, günahları büyüktür. Bari idrardan sakınmaz, iyice temizlenmezlerdi. Diğeri de kovuculuk eder, gezerdi. Çevrenin kirletilmemesi, temiz tutulması konusunda da Peygamberimizin uyarıları vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok lanet ettiren iki şeyden sakının buyurdu. Kendisine bu çok nalet ettiren iki şey nedir ey Allah'ın Resulü diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların yoluna ve gölgesine gölgelendikleri yere büyük abdest yaparak kirletenlerdir buyurdu. Araplar çevre temizliğine riayet etmezler. Yerlere tükürür. Hatta camilerde bile ibadet esnasında bu gibi hareketlerde bulunurlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kötü adetten son derece tiksinirdi. Bir defa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yerin böyle kirletildiğini görmüş, son derece hiddetlenmiş, yüzü kızarmıştı. Bunun farkına varan bir kadın hemen ortalığı temizlemişti. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne iyi oldu buyurdu. Peygamberimizin mescidi muntazam silinir, süpürülürdü. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Ümmü Mihcen adında bir kadın Peygamberimizin mescidini süpürürdü. Vefat etti fakat öldüğünü Peygamberimize bildirmediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadını göremeyince kadın ne oldu diye sordu, öldü dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana ölümünü haber vermeli değil miydiniz buyurdu. Sonra da kabrinin başına varıp ona dua etti. Peygamberimizin özellikle kadının mezarına gidip orada ona dua etmesi kadının mescidi temizlemesinden memnun olduğunun ifadesiydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dış temizliğine de çok önem verirdi. Hazreti Ayşe'ye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine girdiği vakit ilk işe nereden başlardı diye sorulmuş, misvaktan, misvak ile dişlerini temizlemekten cevabını vermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her fırsatta Dişlerini temizlerdi. Ve misvak hem ağzı temizler hem de Hakk'ın rızasını kazandırır buyururdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dişlerini temizleyemeyenleri gördüğünde de size ne oluyor da dişleriniz sararmış olduğu halde yanıma geliyorsunuz, misvak kullanınız diyerek uyarırdı. Misvak kullanmaktan maksat kendisi, misvak kullanmaktan maksat hadisi şerifte de ifade buyurulduğu üzere dişleri temizlemektir. Misvak, diş fırçası bunlar olmadığı zaman parmaklarla da bu temizlik yapılabilir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin misvakın önemini gösteren bir başka hadisi şerifi de şöyledir. Misvak kullanılması hakkındaki öğütlerim artık çoğa vardı. Dinleyip itaat etmek gerek. Vücutla ilgili bir başka temizlik de koltuk altlarını temizlemek, etek tıraşı olmak ve tırnakları kesmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, fıtrat beştir. İnsanın yaratılışı gereği beş adete riayet etmesi gerekir. Sünnet olmak, etek tıraşı olmak, koltuk altlarını temizlemek, tırnakları kesmek ve bıyıkları kısaltmak. Enes radıyallahu anh'a diyor ki bıyık kısaltmak, tırnak kesmek, koltuk altlarını yolmak ve kasıkları tıraş etmek hususunda bunları 40 geceden fazla bırakmamamız bize süre olarak tayin edildi. Bu temizlikler gerektiği zaman yapılmalıdır. Ancak Enes radıyallahu anh'ın rivayet ettiği gibi 40 günü geçmemelidir. Muhterem kardeşlerim, temizliğin her çeşidine dinimizin ne kadar önem verdiği bir kısmına yer verdiğimiz ayet ve hadislerden anlaşılmaktadır. Yine bundan anlıyoruz ki müminin en belirgin özelliklerinden birisi de temizliktir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizliğe büyük önem vermiş, şöyle buyurmuştur. Allah noksanlıklardan münezzehtir, dürüst ve doğru olan kulunu sever, temizdir, temizliği sever, kerem sahibidir, iyiliği sever, cömerttir, cömertliği sever. Çevrenizi temiz tutun. Yahudilere benzemeyin.
İnsanın yaşamak için ev eşyası, yiyecek ve giyeceğe muhtaçtır. Bu ve benzeri ihtiyaçlarını karşılamak için çalışması ve kazanç sağlaması gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir lokma yememiştir. Allah'ın peygamberi olan Davud aleyhisselam da kendi elinin emeğini yerdi buyurmuştur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a diyor ki Peygamberimizin ashabı arkadaşları kendi ellerinin işçileri idiler. Bizzat çalışıp terlerlerdi. Namaza gittiklerinde vücutları ağır kokardı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine keşke yıkanıp gelseniz buyururdu. Bu hadisi şeriflerden anlaşılıyor ki kişinin kendi el emeği ve alın teriyle sağladığı kazanç en hayırlı ve bereketli kazançtır. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden herhangi birinizin ipini alıp da dağdan arkasına bir bağ odun yükleyerek getirip satması herhangi bir kişiden istemekten çok iyidir. Kim bilir o da ya verir, nimetine girersin yahut vermez, zilletini çekersin. En iyisini Sübhan olan Allah bilir. Rabbim dünyada iyilik versin, ahirette iyilik versin, cehennem azabından korusun. Rabbim kendine kul, Habibine ümmet etsin. Rabbim salihlerle haşretsin, salihlerle beraber etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.